Baba Torik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. 5 Haziran günü ülkeler arası hazırlık maçında Danimarka Gürcistan'ı ağırlayacak evinde. Danimarka eleme maçları döneminde aslında biraz şanslılardı. Çok fazla berabere kaldılar. 3 beraberlikleri var oynadıkları 5 maçta. Bir galibiyet, tek bir mağlubiyetleri var İtalya'ya karşı aldıkları. Zaten aslında iddialı bir ekip yani kadro kalitesi olarak da Avrupa'daki çeşitli ülkelerde oynayan oyuncuları var Danimarka'nın ve hani kaliteli bir ekibi var. Aslında belki de Dünya Kupası'na katılabilecek güçte bir ekip ama o üst üste aldığı beraberlikler biraz onların şanslarını zora soktu. <clears throat> Gürcistan ise çok daha biraz zayıf bir takım. Yani Beyaz Rusya'ya karşı aldığı bir galibiyet ve onun dışında aslında pek fazla bir şey yapamadılar ve dünyada da zaten dünya futbolunda da pek fazla söz sahibi olan bir ülke olmadığını biliyoruz zaten Gürcistan'ın. Bu maçta ben o yüzden hani Danimarka 1.15'ten favori gözüküyor ama bence hani hazırlık maçı bu maçta Danimarka galibiyeti oynamak yerine bence bir beraberlik denilebilir. Hani her ne kadar Danimarka daha formda gibi gözükse de çok fazla beraberlik aldılar ve hani bahis anlamında da bu maçta 1.15'lik Danimarka, hani Danimarka bence 1.15 kadar net değil. Sonuçta dediğim gibi bir hazırlık maçı ve onlar da o kadar asılmayabilirler bu maça. O yüzden dediğim gibi bence bir sürpriz arayıp bence bu maçta bir beraberlik denenmesi gerekiyor.